Kıymetli dostlar, sevgili öğrenciler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Mehmet Akif'in vefatının 87. yılındayız. Bize İstiklal Marşı gibi benzersiz güzel bir şiir bırakan, Çanakkale şehitleri gibi emsalsiz, benzeri yazılamayacak kadar muhteşem bir eser bırakan, hayatı da şiirleri gibi güzel olan bir şairi anmak bizi zenginleştirir, bizim kazançlı çıkmamızı sağlar. Çünkü dünü bilmezsek yarını inşa edemeyiz. Geçmişten insan hisse kaparmış. Ne masal şey, 5000 senelik kıssa yarım hisse mi verdi? Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. <clears throat> İbret alınsaydı hiç tekerrür mü ederdiler? Mehmet Akif bulunduğu, yaşadığı dönemdeki Müslümanların parçalanmışlığından, bölünmüşlüğünden ve batılı ülkelere yem oluşundan, onlara sömürülüşlerinden bahseder. Bugün de benzeri bir bölünmüşlük, parçalanmışlık ve Müslüman duyarsızlığı var. Gazze'de İsrail neredeyse 3 aydır Müslümanları öldürüyor. 1,5 milyar İslam dünyası 7,5 milyon İsrail'e dur diyemiyor. Sebebi tefrika, bölünmüşlük. 56 Müslüman ülke var ve 7,5 milyon İsrail'e dur diyemiyorlar. Tabii ki İsrail'in arkasında Amerika, Avrupa ülkeleri var ama Müslümanlar Avrupa, Amerika ve İsrail'in toplam nüfusundan fazla nüfusları var. Bir ve beraber olsalar bu zulmü durdurabilirler. Mehmet Akif bugün bu manzarayı görseydi tahminim şöyle derdi: Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma, biri Müslüman kardeşime saldırdı mı hatta boğarım. Boğamasın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak mamına haksızlığa ölsem de tapamam. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez der. Ve bizi birliğe çağırır. Müslümanlık sizi gayet sıkı, gayet sağlam bağlamak lazımken anlamadım, anlayamam. Ayrılık hissi nasıl girdi sizin beyninize? Birbirinden müteferrik bu kadar akvamı aynı milliyetin altında tutan İslam'ı temelinden yıkacak zelzele kavmiyettir, ırkçılıktır. Bunu bir lahza unutmak ebedi haybettir. Arnavutlukla, Araplıkla bu millet yürümez. Son siyaset bu. Hiç böyle siyaset yürümez. Sizi bir aile efradı yaratmış Yaradan. Kaldırın ayrılık esbabını artık aradan. Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça onu top sindiremez.
Müslüman fırka belasıyla zebun bir kavmi medeni Avrupa üç lokma edip yutmaz mı? Ey cemaat, yeter Allah için olsun uyanın. Sesi pek müthiş öter sonra kulaklarda çanın der. Dolayısıyla Müslümanları birlik ve beraberliğe çağırır. Mehmet Akif erdemli bir insandı. Büyük bir şairdi. Okulda sıra arkadaşı Hasan'la konuşurlar. İleride birimiz daha önce vefat eder de ötekinin çoluğu çocuğu kimsesiz kalırsa biri geride kalan ona baksın der. Mithat Cemal anlatır. Beylerbeyi'ndeki Akif'in evine gitmiştim. Bir gün evine ulaştık, beraber kitap okuyoruz. Ortalığın sessiz olması lazım. Ama ev curcuna. Akif'in 5 çocuğu var, olmuş 10. Akif, bu çocuklar ne zaman gidecek, ne zaman sessizlik olacak, evde kitap okuyacağız der. Misafirlerin ne zaman gidecek? Ne misafiri, onlar benim evlatlarımdır. Bir haftada senin evlatların nasıl 5'ten 10'a çıktı deyince Mithat Cemal, Mehmet Akif, Hasan öldü der. Hasan'ın çocuklarını almış Mehmet Akif, kendi evladı gibi korumuş. Mehmet Akif böyle asil bir insan ve cesur bir şair. İstiklal Marşı'nda korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak der. Bu millet tek başına bir kişi de kalsa esir olmaz der ve cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz yürürüz der ve cesaretimizi anlatır. Çanakkale'de yıkılır indirilir mevki müstahkemler, beşerin azmini tevkif edemez sun-i beşer der. Ve tertemiz alnından vurulmuş, uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyerek Mehmetçiği güneşlere benzetir ve güneşin bir hilal uğruna, ay uğruna battığını söyler ki son derece muhteşem bir benzetmedir. Mehmet Akif muhteşem hayalleri olan, muhteşem bir ifade gücü olan ve Türkçeyi fevkalade imrenilecek kadar sanatlı ve etkili kullanan bir şair ve işini çok iyi yapan bir şair. Gençlerimize ve bize model olacak bir hayat yaşamış, örnek bir insandır. Ahlakıyla, erdemiyle, yardımseverliğiyle, vatanseverliğiyle, dil bilmesiyle ve Kur'an ahlakını hayata geçirmesiyle örnektir. Özellikle gençler için onun hayatını bir roman heyecanıyla anlattım ve tabii ki ölmez, eskimez, çok kıymetli şiirlerini de yerleştirdik.
Kıymetli dostum Mustafa Duran Bey'le. Milli Şair Mehmet Akif Ersoy bizim çok ilgi gören kitabımız 3. baskısını yaptı. Gençlere tavsiye ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.